Harar'dan yola çıktık. Etiyopya Harar'dan yola çıktık. Addis Ababa'ya doğru ilerliyoruz. Şu anda da e, Nazret bölgesindeyiz. Doğru mu hocam?
Doğru, evet.
Evet, Nazret bölgesindeyiz şu anda. Yaklaşık olarak Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'ya e, bir buçuk saat kadar yolumuz var. Kısmet olursa bir buçuk saat sonra, tabii Nazret'teki bu trafikten de kurtulursak İnşallah bir buçuk saat sonra Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da olacağız. Evet. Biz tabii burada ilginç şeylere tanık oluyoruz. Buradaki trafik ve yol durumu Türkiye'den çok farklı. Çok enteresan. Zaman zaman sizin de gördüğünüz gibi yolda özellikle de at arabaları, çeşitli minibüsler, üç tekerlekli arabalar, motosikletler ve de yolun ortasından giden yayalara rastlıyoruz burada. Çok enteresan ve e, bilhassa e, çobanların güttüğü hayvanlar, e, küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar yolun içinde geziyor. E, ulaşım yolunun, karayolunun içinde geziyor. Zaman zaman onlara çarpmamak için büyük sıkıntılar yaşıyoruz tabii ki. Evet, şu an Nazret sokaklarındayız. Nazret caddelerindeyiz. İnsanlar günlük işlerini yapıyorlar, alışverişlerini yapıyorlar, okula gidiyorlar. Evet, hayvanlar burada yolun ortasında. Belediyenin dikmiş olduğu çiçekleri yiyorlar, ağaçları yiyorlar. Sanırım bunlar zakkum mu hocam? Zak, zakkuma benziyor ama.
O evet, tamam.
Evet. Biz yolumuza devam ediyoruz. Yolumuz uzun. Yaklaşık olarak
yüz on kilometre.
beş saatlik bir yoldan geldik. beş altı saatlik bir yoldan geldik ve bir buçuk saatlik daha yolumuz var şu an Addis Ababa'ya. Addis Ababa'dan sonra kısmet olursa e, Kahire'ye uçuyoruz. Kahire'den sonra da Allah izin verirse İstanbul'da olacağız. Memleketimizde, vatanımızda olacağız. Buraya Güney Afrika'dan geldik. İlk olarak İstanbul'dan e, Kahire'ye uçtuk. Kahire'ye uçarken e, başımıza e, ilginç bir macera geldi. Uçakta e, bir hava korsanı uçağı kaçırmak istedi. Bizler de aynı uçaktaydık ve hava korsanının görüntülerini ve uçağın içindeki vatandaşların e, görüntülerini çektik ve e, görüntüleri ancak biz Güney Afrika'ya ulaştıktan sonra, yani Kahire'den Güney Afrika'ya gidip Johannesburg'a indikten sonra Uluslararası Global Cast e, Ajansı'nın e, uplink cihazlarıyla ancak gönderebildik. Uplink merkezinden gönderebildik. Ve e, Johannesburg'dan E, öncelikle Zanin bölgesine, yani Güney Afrika'nın kuzey bölgesine geçtik. Zanin'den tekrar Johannesburg, e, Güney Afrika'nın başkenti Pretoria ve daha sonrasında, e, daha sonrasında da uçakla Cape Town'a geçtik. Cape Town'da e, Ümit Burnu'na gittik. E, Cape Point bölgesine. Bir tarafımızda Hint Okyanusu, diğer tarafımızda ise e, Atlas Okyanusu vardı. E, çok güzel görüntüler tespit ettik bizler orada. E, ve Ümit Burnu'ndan sonra e, dünyaca ünlü Sunrise plajından geçerek yine Cape Town'da şehir merkezinde dolaştık. E, Table Mount dediğimiz e, masa, masa dağı, masa, masa şeklinde masa dağı e, eteklerinde gezindik ve daha sonra e, Cape Town'dan yine havalanıp Johannesburg'a ve Johannesburg'da hiç beklemeden direkt olarak e, Kenya'nın başkenti Nairobi'ye indik. Nairobi'den de Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'ya geldik sevgili seyirciler. Addis Ababa'dan sonra buradaki çekimlerimizi tamamladıktan sonra ülkenin doğu yakasında bulunan, doğu yakasında bulunan e, Harar bölgesine geldik ve oradan da Harar'dan da e, Erar köyünün bulunduğu, özellikle gerçekten burada yaşayan insanların çektiği sıkıntıları açık ve net şekilde gösterebileceğimiz Erar köyüne gittik. Orada çekimlerimiz oldu. E, ve daha sonra Erar'dan sonra şimdi Nazret'ten geçiyoruz. Nazret'ten de kısmet olursa Addis Ababa'ya, Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'ya geçeceğiz. Evet.